Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kiraz Adası diye bir seriye başlayacağız. Böyle çok güzel pembiş bir köy. Hemen yüzerek gidelim.
Arkadaşlar bu arada yeni karakter yaptım.
Koyuna. Altan beni takip et. Güzel bir ev bulacağız şimdi, gel. Şuradan çıkacağız yukarıya. O ağaç nasıl kırıldı ya? Şu evi alalım. Güzel bence.
Güzel. Bir tane yatak var burada ama.
O zaman sen kırma kırma. Git başka eve git oradan. Sen başka bir eve git, yatak al o zaman.
Tamam. Golemi yemişler. Bütün yataklar pembe. Ben yatağı geliyorum.
How how diyor.
Hangi dedik?
Evin kapısını açtım, gel. İsmime bak. Girdi ya. Girdi ya. Koy yatağını. Yandaki benim bu arada.
Tam koyalımdaki bu.
Tıklasana. Bir kere tıkla. Evin üst katına bakacağım.
Nereye gidiyor?
Bir balkon. Ağaç kıralım bence.
Evet.
Ya da direkt evlerden bakalım, evlere gidelim. Ah.
Evde ne yapacağız? Evden mi kıracağız onu?
Hayır. Evlerden odun niye kıralım?
Abi ya.
Sandıktan eşya aldım ben.
Boşalttı sandı.
Ekmek var ama 6 tane, yarısını bölürüm sana.
Ya deri pantolon varmış ya.
Orada bir şey yok kanka.
Speedrun yapacağım.
Speedrun yapamazsın hızla.
Bana sandık yok. Niye sandık yok ya?
Sandık yok. Nere patronu versene.
Akşam oluyor, eve koş. Çabuk. Eve gitmemiz lazım. Tam gece olmamış ki. Uyuyoruz.
Uyuyoruz.
Sonunda.
Da.
Burada yemek masası var. Ben burada ekmeğimi yiyeceğim.
Bay bay. Ben dışarıda gezeceğim.
Gel koyuncuk.
Ki az adası.
İçeri girdi.
Ağaç kesiyor.
Lan vuramıyorum. Bu evin kapısı nerede lan? Bir çıkın be. Kapıyı göremiyorum. Buradaymış. <gasps> Kedi çıktı. Tasma bulursam bu kediyi yakalayacağım bu arada.
Oh pancar.
Yağmur başladı.
Ne pancar ya? Patates. Patates. Artık buraya çiftçiler eker bu patatesleri arıyor.
O tohumları koysana oğlum.
Tohum çıkmıyor ki.
Patatesçiler eksin o zaman.
Patates gibi.
Ben de şu tarladan toplayacağım.
Ben de geliyorum.
Patates. Veya benim tarlamdan toplayamazsın. Çiftçiler eksin bu tarlayı.
Burada ne var? Patates mi?
Evet, sadece patates var.
O. 59 tane patates.
Benim 56. Bir stek oldu.
Ya. Benim bir stekte birazcık versene.
9 tane fazladan var. Al fazladan.
Koş koş. İnek.
Çalışma masası yapacağım ben. Şöyle dursun.
Fırın yok mu evde?
Taşımız yok ki fırın olsun.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kiraz Adası Part 1'i çektik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.